Merhaba, yeni bir Dekordelisi videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda yeni teslim etmiş olduğumuz 50 metrekarelik teras katın son halini şu an izliyorsunuz. 50 metrekarelik bu terasımızı biz toplamda 14 günde teslim ettik. Hiçbir şey yoktu. Bomboş bir terastı. Üstü açıktı. Biz komple üstünü kapattık. Asma tavanlarımızı yaptık. Kenet çatımızı yaptık. Cam balkon imalatımızı bitirdik. Komple elektrik tesisatımızı bitirdik. Şöminemizi de yaptık. Işıklarımızı yaptık. Temizliğimizi yaptık ve değerli müşterimize tam ve eksiksiz olarak gününden bir gün önce de teslim ettik. Böyle bir teras katı yapmak sadece cam balkonu imalatı 25 ila 30 gün sürer. Fakat biz 15 günde komple A'dan Z'ye her şeyi yaptık ve anahtarı değerli müşterimize teslim ettik. Teras kapatma işleri planlama gerektiren ve gerçekten çok büyük tecrübe isteyen çalışmalar bütünüdür. Ayrı ayrı minimum 5 kalem ayrı branştan oluşmakta. Çatıcı ayrıdır, asma tavancı ve dekorasyoncu ayrıdır, alçıcısı ayrıdır, elektrikçisi ayrıdır, şöminecisi ayrıdır, cam balkoncusu ayrıdır. Tüm bu ekiplerin doğru bir şekilde seçilip doğru bir planlamayla iş sırasına uyumlu olarak çalışmaları, doğru malzemelerle buluşturmaları gerçekten tecrübe gerektiren bir iştir. Biz artık işimizin profesyoneli olduk. Bütün ekiplerimiz sapasağlam, dürüst ve işinin ehli insanlardan oluşmakta. Hepimiz bir araya geldik ve böyle bir 50 metrekarelik terası 15 gün içerisinde rahat rahat bitirdik ve değerli müşterimize teslim ettik. Hem değerli müşterimiz çok mutlu, bizler de mutluyuz. Gününden önce bitirdiğimiz için biz ayrıca mutluyuz. Çünkü kapasitemizi ve potansiyelimizi daha iyi anlamış olduk. Başaramayacağımız hiçbir tadilat, dekorasyon işinin olmadığını daha iyi anladık. Her şey çok güzel oldu. Değerli müşterimize hayırlı olsun diyoruz. İletişim numaralarımızı arayarak sizler de teras kapatmalarımız hakkında detaylı bilgiler, fiyatlar alabilirsiniz. Ücretsiz keşif, tasarım ve maliyet hesabı hizmetimizden mutlaka faydalanın. Web sitemizi ziyaret ederek, online teklif formu doldurarak inşaat, tadilat ve dekorasyon işleriniz için bizden hızlı ve kolay bir şekilde fiyat teklifi alabilirsiniz. Dekordelisi.com isimli web sitemizi ziyaret ederek onlarca, yüzlerce hatta binlerce farklı inşaat, tadilat ve dekorasyon model kataloglarımızı inceleyerek düşünmüş olduğunuz, hayalini kurduğunuz dekorasyonlar için farklı alternatifler üretebilirsiniz. 0850 495 0552 numaralı telefonumuzu arayarak inşaat ve tadilat ihtiyaçlarınız için bizden destek ve bilgi talebinde bulunabilirsiniz.
Bu videomuzla bir teras kapatma projemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü bölümü yayınladık. Birinci ve ikinci bölümde zaten YouTube kanalımızda göreceğiniz üzere yapım aşamalarımızı ve eski halini zaten izlediniz, incelediniz. Mutlu müşteriler listemize bir yenisini daha eklemenin gerçekten gururunu yaşıyoruz. Her şey çok güzel gitti. Hamdolsun başarılı geçti. Eksiksiz bir şekilde teras katımızı modern bir şekilde değerli müşterimize teslim ettik. İnşaat, tadilat ve dekorasyon ihtiyaçlarınız için bizler gibi profesyonelleri tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Daima kârda olacağınızı sakın unutmayın bu şekilde. Hedefimiz maksimum kalite, minimum maliyet. Marka olmak için çok çalışıyoruz. Mutlu müşteriler listemizi arttırmanın bizim için ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Bir başka projemizde tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, saygılar.